Geçtiğimiz günlerde de Alina Boz'un taklit yeteneği de ortaya çıktı. Alp Navruz'la ilgili yaptığı taklit.
Geçtiğimiz günlerde mi? Bugün oldu.
Bugün mü oldu?
<laughs> Evet, bugün oldu.
Ha, sosyal medyada evet çıktı.
Evet, bugün oldu.
Var mıdır o taklit yeteneğiniz normalde?
Yani herhalde vardır, bilmiyorum ya. Bugün son set günümüzdü.
Hı hı.
O yüzden biraz eğlenelim dedik. Öyle güzel güzel anılar kattık hep birlikte.
Evet, dizide 55 50 59.
59. bölüm.
bölümde final yapıyor.
Evet, final.
Evet.
Evet, haftaya final yapıyor.
Dinlenecek misiniz yoksa hemen okuduğunuz proje var mı? Alp Bey çünkü bir diziyle sıkışmış bile partneriniz.
Yani tabii ki biraz dinlenme taraftarıyım ben. Ama güzel bir proje gelirse tabii ki kaçmaz. <laughs>
Her dizide oyuncular farklı şeyler öğrendiklerini söylerler. Bu Elimi Bırakma dizisiyle sizde neler bıraktı, nasıl izler bıraktı hayata bakış açınızda?
Ya çok güzel bir 1,5 yıl geçirdik öncelikle. Çok güzel bir ekibimiz vardı. Oyuncu ekibimiz harikaydı. <laughs> Soru mu arıyorsunuz? <laughs> Çok güzel bir oyuncu ekibimiz vardı. Set arkası da çok eğlenceliydi. Zorlukları çoktu. Biraz yaş büyüdükçe setteki zorlukları anladım. İnsanlarla iletişimi daha farklı yönde kayıyor. İşte 3 sezon başka bir dizi yapınca orada daha çocuktum ve daha eğleniyordum. Şimdi biraz daha ciddi bir ortam oldu. Güzel şeyler kattı yani bana.